Evet, merhaba arkadaşlar. Harika bir koridor oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet, başla bakalım Emre. Koridor oyunu harika bir oyun arkadaşlar. Oynadın. Elimizi çekelim ki net görünsün. Bu durumda üstünden atlamaca var değil mi Emre?
Evet.
Evet, şunu hiç kımıldatmayalım. Evet, ben hedefime çok az kaldı arkadaşlar. Onun da hedefine çok az kaldı. Ne yapıyorum? Hemen engelliyorum. Tehlike büyük çünkü. Tehlike büyüdü şu an. Çünkü çok yanaştık duruma göre. Evet, ne yaptın Emre? O tarafa mı kaçtın? O zaman ben bir tane daha yanaşayım. Evet. Emre, sana ben bir oyun oynayacağım. Harika bir oyun oynayacağım Emre. Değişik bir oyun oynamak istiyorum. Ne oynayacağım biliyor musun? Böyle değişik bir şeyler yapasım var. Bakalım bunu <laughs> düşünebilecek misin? Daha önceden görmediğim bir şey yapacağım Emre sana. Arkadaşlar, koridor oyunu gerçekten harika bir zeka oyunu. Evet, planlar devam ediyor. Planlar devam ediyor arkadaşlar. Bakalım. Plan bozmaya devam ediyoruz. Bizim işimiz plan bozmak. Evet Emre, aklını kullan. Hayyâle. Evet. Bakın adama değil de kendime koyuyorum arkadaşlar sınırları. Aha. <laughs> Evet. Arkadaşlar oraya koymasaydı eğer şuraya bakın ben böyle koyacaktım. Zaten 3-4 adım sonra hedefime mutlaka ulaşıyordum. Bakın Emre arkadaşınız bunu gördüğü için bu şekilde engelledi. O yüzden onu tebrik ediyorum. Aferin Emre'ye. Evet. Yeni planlar kuracağız o halde. Vallahi çok iş çok sıkıntılı oldu ya böyle. Şöyle bir şey yapalım ya. Çok biz biraz tuhaf oynadık bu sefer. İnşallah sonucu güzel olacak. Evet arkadaşlar, Emre sağ elinle koydun. Ne yapmaya çalışıyorsun çözemedim. Şunu da şuraya koyayım da Emre. Bulaşma bana fazla. Arkadaşlar rakibimizin yolunu mümkün olduğunca uzatıyoruz. Kendi yolumuzu mümkün olduğunca kısaltmaya çalışacağız. Ve rakibe ilk ulaşan, hemen Emre sen yapabilirsin hamleni bulursan. Rakip tarafa ilk ulaşan bu oyunu kazanıyor. Evet, bakın Emre şey yaptı. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok Değişik bir oyun oldu ya. Böyle ben bir oyun görmedim yani. Benim çok gitti bu. Çok boşa harcadık galiba ya. Şunu şöyle koy. Heh. Evet bak o anlamsız oldu işte arkadaşlar. Adam ne yaptı? Bu tarafı kapattı. Yani ben buradan gitmeyeceğim ki diyor. Ben diyor buradan dalacağım diyor. Hocam diyor. Siz boşuna uğraşıyorsunuz. Biz de ona ne diyoruz? Sen dal bakalım istediğin kadar. Nereden dalacaksın? <laughs> Evet. Evet. Ben burada takılı kalmışım. Benim son şeyim kaldı arkadaşlar. Ben ilerliyorum buradan. Bak oradan çıkış yok. Hadi bakalım Emre. Evet. Tüh. Aa, Emre işi çözüyorsun ya. Neyse şunu koyacağım ama bak bu biraz şey ya, tuhaf ya. Şunu koyayım. Bunu koydum. Aslında şunu koymak istiyorum buraya. Yer değiştirelim. Bu burada olsun, anladın mı? Bu da burada olsun. Bu zaten işe yaramıyor ya burada. Ha. Bir tane parçamız kayboldu da arkadaşlar. Ne yapacak bir şey yok. Böyle üretiyoruz işte. Ne yapalım? Buraya da koymasın diye bunu yaptım. Emre anladın değil mi? Oraya koymamanı engellemek için. Evet hadi bakalım hızlanalım Emre. Evet arkadaşlar görüyorlar harika bir şekilde zaten. Sağ elimizle oynuyoruz Emre, tamam, ben solla oynuyorum. Evet arkadaşlar koridor oyununda da bakın sonsuz seçenekler var. Çok akıllı olmanız gerekiyor aslında. Kanalımızda birçok koridor oyunu var arkadaşlar. Bakın takip edebilirsiniz onları. Oraya koydun. Güzel. Korona. <laughs> Koy oraya. Korona. Emre ne diyorsun sen? Benim zaten bitti değil mi taşlarım? Emre arkadaşlar son rötuşlarını oynuyor ama büyük ihtimal Emre kazandı bu oyunu. Evet güzel bir başarı hareketi çekiyor şu an. Vallahi da billahi da bizim yolumuzu uzattı ya. Tüh. Ne yaptın sen? Burayı da kapattın ya.
Buradan hocam.
Oo, öbür taraf açık diyor. Evet buradan dolanın hocam diyor, işiniz gücünüz yoksa. Dolanın diyor. Fazla yeterince vaktiniz var diyor. Emre hadi bakalım. Evet. Evet Emre kazandı arkadaşlar bu oyunu. Biz başladığımız yere geri döndük. Gerçekten Emre'yi tebrik ediyorum.
Oo, bakın işte kazandı. Evet. Tebrikler Emre. Kaç dakika olmuş? Evet, hemen bir tane daha diziyoruz Emre. Hemen 10 dakika olsun. Tamam mı?
Olsun hocam.
Hadi 10 dakika. Al bakayım, bu sefer bu benim. Şunları dizdik. Hemen diziyoruz arkadaşlar. 10 dakikalık bir video çekeceğiz sizin için. Şunu oynatmayalım Emre çok. Bu şekilde gözüküyor ya çünkü. Şunları al. Evet, başladık güzel çocuklar, başladık. Şunları da dizsene. Bu sefer ben başlıyorum ama.
Tamam hocam.
Evet, durum ne?
Sıkıntı yok hocam.
Durum kaç kaç? Evet, gözüküyor mu? Gözüküyor. Emre sağ elinle oynuyorsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Hemen hadi bakalım, başarılar. Arkadaşlar bu şeyleri bayağı iktisatlı kullanmamız gerekiyor. Ve %90 arkadaşlar orta yoldan adamı geri döndürmeniz lazım. <laughs> Şu şöyle değil mi? Şöyle değil mi? Adamın başına bela oluyor işte bu engeller arkadaşlar. Orta yoldan adamı geri döndürmemiz lazım güzel çocuklar. Mesela şöyle bir hareket. Neden onu oraya koydum arkadaşlar? Neyse, sırrını söylemiyorum. Siz anlarsınız zaten. Akıllı çocuklarsınız. Ha, o da beni dolandırıyor arkadaşlar. O da beni dolandırıyor. Hep söyledik bunları. Hep öğreniyorsunuz çocuklar. Güzelce koyun oraya. Bu sıkıntılı olan ya. Bunu en son kullan ya Emre. Bu ilk başta bu temiz olanlar. Bunu buraya mı koyacaktın? Temiz olanları kullan. Ha. Arkadaşlar harika bir plan yaptım ama Emre de az çakal değil, anladı. Evet arkadaşlar, bu sizin için çok harika bir geliştirici koridor olacak. 9 dakikalık oldu. Bakın hemen 10 dakikada bitireceğiz inşallah arkadaşlar.
Allahu Ekber. Arkadaşlar bak adam bütün planlarımı suya düşürdü şu an ya. Tüh. Ama orayı o da kapatamaz çünkü kendisi oraya açık kaldı. Çok güzel oldu. Gel bakalım. Kendine de tuzak kurmuş oldun. Kendine de tuzak kurmuş oldun. Gel. Hadi gel. Kendisine de müthiş tuzak kurdu arkadaşlar. Burayı çünkü kapattığı için mutlaka bu yol açık olmalı. Orayı kapatamaz. Burayı anladınız inşallah. Bakın. Evet, orayı uzatsın. Sıkıntı yok. Hep kapatamaz zaten. Bakın buraya koyamaz şu an. Çünkü burada ben hapis kalırım. Hapis kalınmıyor arkadaşlar. Bir tane nefes borusu açık bırakmak zorundayız güzel çocuklar. 10 dakikayı geçti. En kısa zamanda bitirmemiz gerekiyor. Videoyu evet bakalım. Emre hangimiz geçecek ilk önce? Hadi gel. Evet gel. Ne yapıyorum arkadaşlar? Tak üstünden atladım Emre'nin. Tak ilerledim. <laughs> Ha gayret. Evet. Evet. Tak ilerledim arkadaşlar. Bana engel koymuyor musun daha? Koyamıyorsun zaten. <laughs> Tak ilerledim. Arkadaşlar bu gelse bile ben bunu buradan dolandırabilirim. Bak gel Emre. Gel. Gel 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 gel. Bakalım. Gel Emre. Gel. İstedik. Tamam. Anladım. Peki. Gel Emre. Bak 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 arkadaşlar bakın. Aslında bunları yapmak zorunda değiliz. Bakın bu yoldan verdim onu. Görüyor musunuz çocuklar? Şu yoldan hop buradan gelecek. Gel Emre. Kendi yolunu uzatıyorsun ama iyi. Emre al hadi sana son taşımı da kullanayım bilerek hani uzasın diye. Artık taşlarım bitti arkadaşlar, zaten bir hamlem kalmış. Evet. Ne oldu Emre? 1-1 oldu. Tebrik ediyorum güzel öğrencim. Yeni koridor maçta evet rövanşı aldık.
Rövanşlasın hocam.
Yeni koridor maçlarında görüşmek üzere. Sınav uzmanını takip edin arkadaşlar. Birçok videomuz var bu şekilde. Hepinize başarılar diliyorum güzel çocuklar.